Hepinize YouTube'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir basketbol oyunu oynuyorum. Basketbol Arena. E, bu oyun e, Kafa Topu ikideki gibi Masamo'nun oyunu. E, gelecek videolarımızda Kafa Topu iki de çekeceğiz ama e, bu oyunu görmüştüm. İndireyim dedim. Şöyle açılış ekranı falan, grafikleri sevdim. Güzel. Bakalım oyun içi arenaları mesela benziyor mu Kafa Topu ikiye? Oyunu indirmeden önce Play Store'da baktım. Yani fotoğraflarda güzel gözüküyordu. Şimdiki halini bilmiyorum. Hadi bakalım. Antrenmana hoş geldin. Şimdi ilerle ve topu al. Topu atamak istiyorum. Atış için hazırlan. Şimdi bir atış yap. Bir atışla enerji harcanır. İkilik atışta bir, bir birim enerji harcanır. Şimdi bir üçlük atalım. Üçlük atışlarda dört birim enerji harcanır. Şimdi rakipleri kapatalım. Hızlı koşularda bir birim enerji harcanır. Rakibinin atışını blokla. Şimdi bir maç yapalım. Neler öğrendiğini görelim. Çok iyi. Smash Karakterinin enerjisi tükendiğinde yedek karakter oyuna girebilir. Oo, mükemmel üçlük. Çok iyi bir üçlük daha. Avantaj sağlamak için süper gücünü kullan. Çok iyi. Abi. Kazandım yine de. İki oyuncum var. Güzel abi, sevdim bayağı iyi. Bayağı iyi. Orada bayrağımı niye Azerbaycan bayrağı gösteriyor? Kilidi aç dedim.
Aç dedi. Hemen aç. Bakalım ne çıkacak. Yani ne çıkarsa daha iyi. <laughs> Onu da bilmiyorum açıkçası. Ödül sandığını açmak için dokun dedi. üç yüz altın çıktı. yirmi elmas. Rooney. on beş tane, beş tane Jack. Evet, güzel. Bu ne, burada üstte tamamlanmış bir şey var. X beş bomba süper güç topla dedim. Topladık. Güzel abi, oyunu beğendim, bayağı iyi. Lig maçı var, turnuva var, dostluk maçı, etkinlik falan. Bayağı oyun modu var. Bir maç yapalım. Maç yapalım. yirmi beşinci sıradayım. Yalnız bu bayrak neden Azerbaycan bayrağı, onu anlamadım. Onu video dışı değiştirelim.
Yes.
Antrenörler, antrenörlerimizle, antrenörlerimizle oynayacağız. Oo, güzel. Abi çok iyi. Çok iyi. Bir ikilik daha. Oğlum kaç tane atacağım? İşte bu bir üçlük daha. Smash. Harika. on üç beş kazandım. Aa, bayağı zevkli bu arada. Bol şans dedim. Aa, kafa topu ikideki gibi yani. Sıradaki maç.
Go team!
Ama kilidi açalım. Evet, bitti. İpucu: bir birim enerjiye sahip olmak, üçlük skor olasılığını normal kapışma sağlayacak birkaç saniye elde etmek için ekstra zaman kullan.
Yes.
Arkadaşlar arada bir duraksama yaşadım. Şöyle o duraksamayı telafi edebilir miyim dedim ben ve hı.
Çok iyi. Abi. Evet, güzel. Böyle bir değiştir değiştir. Bu nasıl değişiyor abi? Abi nasıl değişiyor bu? Abi değiştiremiyorum ben bunu ya. Oyuncuyu değiştiremiyorum.
Yeah. Yes.
Neyse, güzeldi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kısa bir video oldu ee, tanıtım için. Diğer videolarımız uzun olacak. Ee, sadece ilk video diye bu, bu kadar kısa sürdü. Ee, reklam hiç sevmiyorum. Reklamsız bir video ama çok iyi olurdu. Evet arkadaşlar, kazandık on iki on, zorlu kazandım. Ee, onun için bir beğeninizi alırım. Bu videoya beş like gelirse videonun devamı gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.